Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altı Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peynir üç dilimli yüz altmış dokuz lira. Peysan tulum peyniri dört yüz gram yüz altmış dokuz lira. Aknaz az yağlı süzme peynir bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Tek süt yarım yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Taraklı tam yağlı taze örgü peynir üç yüz elli gram yüz otuz dokuz lira. Tam yağlı taze ricotta peyniri altmış sekiz lira. Krem peynir dört yüz gram yetmiş dokuz lira. Activia çilekli ve sade yoğurt altmış lira. İçim laktozsuz kefir bir litre altmış sekiz lira. Dost süt bir litre yirmi beş lira. Sek yüzde üç yağlı yoğurt üç kilogram yüz otuz dokuz lira. Dost az yağlı yoğurt üç kilogram yüz lira. Kaymak yüz elli gram yetmiş lira. Pınar hindi salam on üç lira. Torku süt çeşitleri altılı paket altmış sekiz lira. Tavuk burger yüz doksan dokuz lira. Banvit piliç çıtır finger bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Banvit piliç çıtır kanat bir kilogram yüz yetmiş dokuz lira. Er piliç piliç şinitzel bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram yüz dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram iki yüz yetmiş dokuz lira. Sinangil un iki kilogram elli beş lira. Pastavilla makarna çeşitleri otuz üç lira. Pastavilla lazanya beş yüz gram doksan beş lira. Yayla bulgur çeşitleri otuz beş lira.
Kemal Öz Çorum mantısı bir kilogram elli üç lira. Dudomi Kore usulü körili noodle beşli paket kırk dokuz lira. Tat domates püresi yirmi beş lira. Chia ve kinoa tohumu elli sekiz lira. Keten tohumu otuz iki lira. Maş fasulyesi kara buğday elli lira. Doktor Oetker çikolatalı müffin seksen lira. Doktor Oetker tavada bazlama sade elli dokuz lira. Doktor Oetker ikili puding çeşitleri kırk lira. Temizleyici beyaz sirke iki litre otuz üç lira. Tahin yüz seksen dokuz lira. Pekmez yüz doksan dokuz lira. Siyah zeytin bir kilogram yüz kırk dokuz lira. Tat reçel çeşitleri altmış lira. Eti Lilafif granola doksan beş lira. Değirmenli çeşitli çeşitleri elli lira. Tat ketçap çeşitleri elli beş lira. Közlenmiş jalapeno biberli patlıcan salatası altmış beş lira. Vişne iki yüz dokuz lira. Islak dana hamburger seksen beş lira ikili paket. Akşeker çorba çeşitleri yüz yetmiş beş lira. Fellas granola bar çeşitleri seksen lira. Kuru kayısı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Ülker kakaolu fındık kreması yüz seksen dokuz lira. Çiğ karışık kuru yemiş otuz lira. Meyve pestili çeşitleri on dokuz lira. Kuru üzüm çeşitleri on üç lira. Kurutulmuş meyve çeşitleri doksan sekiz lira. Mısır çerezi otuz dokuz lira. Kara buğday cipsi otuz beş lira. Patito patates cipsi otuz bir lira. Yer fıstığı ezmesi yüz yetmiş dokuz lira. Glutensiz kara buğday patlağı otuz dokuz lira. Ülker dokuz kat sekiz lira. Ülker Çokokrem kremalı petibör sandviç bisküvi kırk dört lira.
Eti Pop Kek kırk sekiz lira. Haribo çilek aromalı marshmallow kırk beş lira. Eti Kraks otuz beş lira.